Zeytinin asıl ana memleketlerinden birinin Kozan olduğunu bu zeytin ağacımız kanıtlıyor. İnşallah Ağlıboğaz zeytini olarak coğrafi işaret almamızda bu yaşlı zeytinler bize kolaylıkla sağlayacak. Yani sadece Gemlik, Edremit, Balıkesir, Ege değil. Zeytinin memleketi Kozan. Ağlıboğaz zeytini olarak inşallah yakında coğrafi işaret için başvuracağız. Teşekkür ediyorum.
Bir teşekkür ederiz başkanım. Bizi onur ettin, sağ olasın.
Buradan bir çeksin. Gel abi.
Tarihi antik zeytin ağacındayız. Misafirimiz Mustafa Başkanım, hoş geldin.
Hoş bulduk Ziya abi. Bu yürüyüşü düzenlediğiniz için size ve kardeşim Savaş Bey'e teşekkür ediyorum. Özellikle bu zeytin ağacını görmemi istiyordunuz. Gördüm.
Evet.
Gerçekten görmeye değer.
Gerekeni yaparsın.
Bunu inşallah belediye başkanıyla, Orman İşletme Müdürü'yle, ilçe tarımla görüşüp anıt ağaç haline getirmeye için elimden geleni yapacağım. Sizlere tekrar teşekkür ediyorum. Güzel bir yürüyüş oldu. Güzel de bir spor oldu. Herkese tavsiye ederim. Bu yürüyüşü Ziya abi ve Savaş kardeşimin eşliğinde çok güzel Kozan'ın manzaralı dağlarını görebilirsiniz. Kozan'ı tanıyabilirsiniz. Teşekkür ederim.
Ay Allah'ım. Sayın Kozan'ın tanıtı gibi maşallah. Teşekkür ederiz başkanım.
Ama araya giriyorum.
Bize onur ettin.
Ne diyelim, Mustafa abinin güzel sözlerine çok teşekkür ederiz. Herkes katıldığı için çok teşekkür ediyoruz. Herkese.
Hasan Başkan.
Ziya Başkanım başta olmak üzere yürüyüşe katılan doğa sever arkadaşlarıma teşekkür eder. Tekrarını Allah nasip eder inşallah.
Amin.
Ziya abi teşekkür ederiz. Güzel bir organizasyon. Anıt ağacı gördük.
Zeytin ağacındayız da. Murat Başkan. Murat Şahin. Üşüyor sanki bugün.
Esiyor dayı.
Hava yaz.
Böyle bir yürüyüşü organizasyon ettiğin için öncelikle sana teşekkür ediyoruz.
Müdürüm. Rica ederim. Şükrü Başkan.
Gölgesinde.